Tehlikeli hareketler. Bu işte ehil olmayanlar bunu kurcalamasın. Akü şarj tutmuyor. Akü durumu çok zayıf. Şimdi aküyü sökmeye başlıyoruz. Alttaki cıvataları söküyorum. Aküyü boşa çıkartıyorum. Akünün yandaki pimlerini aldım. Üst kapağı açıyorum. Akünün soketini çıkarttım. Buralara lehim atmışlar. Neyse, işimiz yok. Şimdi üst kapağı çıkartacağım. Üst kapak sıcak presle yapıştırılmış. Bunun içinde asit var. Tehlikeli hareketler, dikkat edin. Üstteki 3 tane kapağı çıkartıyorum. Bakın. Bütün plakaları görüyorum. İçinde su yok. Şimdi bunun içine saf su ekliyorum. Bu saf suyu da 10 sene önce almıştım. Depoda kalmış. Şırıngam bozulmuş. Bu şekilde içerideki havayı atacak şekilde yavaş yavaş doldurdum. Arta kalanı tekrardan kabımıza boşaltıyoruz. Ziyan etmiyoruz. İlk şarj akünün tıpaları açık olacak şekilde yapılacak. Tıpaları yana bıraktım. Aküyü şarja taktım. Bakalım ne sonuç alacağız. En az bir 3-5 saat şarj edelim. Durumu gözleyelim.